Merhaba, Haydi Almanya'ya hoş geldiniz. Bugün belki de Almanya yolculuğunuzun en kritik ve en çok kafa karıştıran konusunu, vize sürecini masaya yatırıyoruz. Ama bu, daha önce izlediğiniz vize videolarından biri değil. Çünkü Almanya'da siyasi dengeler değişti, yeni bir hükümet göreve başladı ve internet, kurallar zorlaştı, o haklar kalktı, bu bitti gibi endişe verici başlıklarla dolu. Sosyal medyada ve forumlarda dolaşan, çoğu zaman güncelliğini yitirmiş veya yanlış bilgilerle dolu bu bilgi kirliliği içinde yolunuzu bulmaya çalıştığınızı biliyoruz. Biliyorum, tüm bu belirsizlik gözünüzü korkutuyor olabilir. Acaba benim planlarım suya mı düşecek diye endişelenmeniz çok doğal. Ama endişelenmeyin. Biz tüm bu bilgi kirliliğini sizin için temizledik. Unutmayın, vize konusu bir okyanus kadar derin. Bu videoda 2025'teki en güncel ve en kritik değişikliklere odaklanarak size genel bir çerçeve sunacağız. AB Mavi Kartı, Fırsat Kartı, öğrenci vizesi veya aile birleşimi gibi özel konuların en ince detaylarını ise çok yakında yayınlayacağımız kendi özel videolarında bulabileceksiniz. Biz sizin yol arkadaşınızız ve bu yolda size emanet edilen hayallerin sorumluluğunun farkındayız. Hazırsanız 2025 Almanya Vize Rehberi başlıyor. Öncelikle en temelden başlayalım. 2025 yılında Almanya'da göreve başlayan yeni hükümet, göç politikalarında bir paradigma değişikliğine gitti. Bu, her şey bitti anlamına gelmiyor. Bu, kurallar daha net, beklentiler daha belirgin anlamına geliyor. Almanya, nitelikli insan gücüne hala sonuna kadar açık. Ancak artık daha seçici ve kontrollü bir yaklaşım benimsiyor. Bu, başvuru sahibinin Almanya'nın ekonomik ve sosyal yapısına uyum sağlama potansiyelinin ve güvenlik incelemelerinin artık daha fazla ağırlık kazandığı anlamına geliyor. Bu yüzden başvuru dosyanızın her zamankinden daha titiz ve tutarlı olması gerekiyor. Peki, vize türlerinde bir değişiklik var mı? Hayır. Temel kategoriler aynı. Kısa süreli seyahatler için, yani 90 günü geçmeyen turistik, ticari veya ziyaret amaçlı geziler için yine Schengen Visum, yani C tipi vizeye başvuruyorsunuz. 90 günden uzun sürecek ve Almanya'da bir yaşam kurma amacı taşıyan hedefler içinse Nationales Visum, yani D tipi ulusal vize almanız şart. İster bir mühendis, bir hemşire, bir yazılımcı, bir sanatçı ya da bir öğrenci olun, çalışmak, eğitim almak veya ailenizin yanına yerleşmek istiyorsanız başvurmanız gereken vize budur. Bu ana yapı korunuyor. Bizim odaklanacağımız asıl önemli detaylarsa bu vizelerin altındaki kurallarda gizli. Şimdi gelelim herkesin nefesini tutarak beklediği o en kritik konuya: vatandaşlık yasası ve çifte vatandaşlık hakkı. Burada size harika bir haberim var.
Önceki hükümetin çıkardığı ve Türk vatandaşları için çifte vatandaşlık yolunu açan yasa yürürlükte ve devam ediyor. Yani artık Alman vatandaşı olmak için Türk vatandaşlığından çıkmak zorunda değilsiniz. Ayrıca vatandaşlık için gereken standart ikamet süresinin 8 yıldan 5 yıla indirilmesi kuralı da geçerliliğini koruyor. Bu, Almanya'ya yerleşme hedefi olanlar için gerçekten tarihi bir kazanımdır. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Dikkat! Yeni hükümet, önceki dönemin getirdiği bir kolaylığı iptal etti. Özel entegrasyon başarısı gösterenler için vatandaşlık yolunu 3 yıla kadar indiren, kamuoyunda turbo vatandaşlık olarak bilinen uygulama artık masada değil. Yani yeni dönemde Alman vatandaşı olmak için gereken minimum süre, istisnalar hariç, tekrar 5 yıl olarak belirlenmiş durumda. Bu, beklentilerinizi doğru yönetmeniz açısından bilmeniz gereken çok önemli bir detaydır. Peki Almanya'ya çalışmak için gitmek isteyen nitelikli profesyonelleri neler bekliyor? Burada da hem iyi hem de dikkat edilmesi gereken haberler var. İyi haber şu, nitelikli göç yasası yani Fachkräfte-Einwanderungsgesetz kapsamında sunulan programlar devam ediyor. Özellikle denklik belgesi olmadan dil bilgisi, mesleki deneyim, yaş ve Almanya ile olan bağlarınız gibi kriterlere göre puan toplayarak Almanya'da iş aramanıza olanak tanıyan Chancenkarte yani Fırsat Kartı programı aktif ve başvurulara açık. Bu, doğru niteliklere sahipseniz sizin için büyük bir kapı olabilir. Yüksek nitelikli profesyonellerin gözdesi olan AB Mavi Kart da devam ediyor. Ancak burada bir güncelleme var. Her yıl olduğu gibi bu yılın başında da enflasyona bağlı olarak maaş eşikleri güncellendi. Bu, yeni bir siyasi kısıtlama değil, planlı bir ekonomik ayarlama. Başvuru yapmadan önce mesleğinizin bulunduğu kategori için geçerli olan yeni minimum brüt maaş rakamını mutlaka kontrol etmelisiniz. Başvurunuzun kaderini bu rakamlar belirleyebilir. Unutmayın, bu süreçlerde mesleki denklik belgeniz yani Anerkennung sizin en güçlü kozunuz olacaktır. Mesleki denklik süreci vize başvurusundan tamamen ayrı ve bazen aylarca sürebilen bir maratondur. Bu yüzden vize sürecini düşünmeye başlamadan önce denklik başvurunuzu başlatmanız kritik önem taşıyor. Gelelim gençlere, Almanya'da eğitim hayali kuran öğrencilere. Üniversite kabulü, mesleki eğitim yani Ausbildung veya dil kursu için vize süreçleri devam ediyor. Ancak öğrencilerin en çok dikkat etmesi gereken konu finansal yeterlilik kanıtı, bloke hesap yani Sperrkonto. Şu anki resmi rakamlar belli olsa da Almanya'daki artan yaşam miktarı ve öğrenci destek kredisi olan BAföG miktarındaki artış beklentisi nedeniyle bloke hesap miktarının da çok yakında yükseltilmesi bekleniyor. Size tavsiyemiz, bütçenizi mevcut rakama göre değil, bir üst seviyeye göre planlamanız. Bu sizi son dakika sürprizlerinden koruyacaktır. Unutmayın, Alman makamları, ülkeye geldikten sonra mali olarak kendi kendinize yetebileceğinizden %100 emin olmak ister. Peki tüm başvuru süreçlerinde ortak olarak nelere dikkat etmeliyiz?
Yeni dönemde vize memurlarının dosyaları daha detaylı incelediğini görüyoruz. Öncelikle sizi ve Almanya'ya gidiş amacınızı anlatan iyi yazılmış bir niyet mektubu dosyanızın ruhudur. Bu mektup standart bir dilekçe olmamalı. Kariyer hedeflerinizle Almanya'daki planlarınızı nasıl birleştirdiğinizi gösteren kişisel bir yol haritası sunmalıdır. Özellikle Türkiye'ye olan ailevi ve ekonomik bağlarınızın gücünü gösteren belgeler ve finansal durumunuzun tutarlılığı her zamankinden daha önemli. Hesabınıza kaynağı belirsiz ani para girişleri yapmaktan kaçının. Düzenli gelir akışını gösteren temiz bir finansal geçmiş sunmak, başvurunuzun güvenilirliğini artırır. Eğer bir yakınınızdan davetiye alıyorsanız, tüm masraflarınızı karşılayacağını beyan eden ve yerel Ausländerbehörde yani Yabancılar Dairesi'nden alınan resmi bir Verpflichtungserklärung, başvurunuzu inanılmaz derecede güçlendirir. Ayrıca Türkiye'den yapılan başvurularda İDATA gibi aracı kurumların lojistik süreci yürüttüğünü, ancak vize kararını yalnızca konsolosluğun verdiğini aklınızdan çıkarmayın. Konsolosluğun talep ettiği tüm resmi belgelerin yeminli tercüman tarafından çevrilmiş olması gerektiğini de unutmayın. Başvuru dosyanızın en basit ama en kritik parçalarından biri olan biyometrik fotoğrafın da güncel ve kurallara birebir uygun olduğundan emin olun. Bu küçük detay bile gecikmelere yol açabilir. Unutmayın, vize reddi durumunda remonstrasyon yani itiraz hakkınız her zaman saklıdır. Almanya'ya vardığınızda ise süreç bitmiyor. Ülkeye ulusal vizeyle girdikten sonraki 14 gün içinde mutlaka o bölgenin belediyesine giderek Anmeldung yani ikametgah kaydınızı yaptırmanız ve ardından vizenizin süresi dolmadan Yabancılar Dairesi'ne giderek oturum izni yani Aufenthaltstitel için başvurmanız gerekiyor. Evet, özetlemek gerekirse Almanya'da bir devir değişti ama kapılar kapanmadı. Sadece oyunun kuralları biraz daha netleşti. Çifte vatandaşlık gibi büyük bir hak devam ederken bazı kısa yollar ortadan kalktı. Artık daha hazırlıklı, daha bilgili ve dosyasını daha özenle hazırlayanlar için Almanya yolu hala açık. Unutmayın, bu video genel bir yol haritasıydı. Başvurduğunuz özel vize türüyle ilgili daha derinlemesine rehberlerimiz için kanalımızı takip etmeye devam edin. Bu karmaşık süreçte asla yalnız değilsiniz. Biz Haydi Almanya olarak en güncel ve doğru bilgilerle her zaman yanınızdayız. Günün sorusu. Bu yeni dönemdeki vize süreciyle ilgili sizin en çok merak ettiğiniz konu nedir? Ya da yakın zamanda bir başvuru deneyiminiz olduysa ne gibi değişiklikler gözlemlediniz? Değerli yorum ve deneyimlerinizi aşağıdaki bölümde paylaşın ki hep birlikte daha güçlü bir topluluk olalım. Başvurularınızda bol şans.